Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bu haftaki derdimiz kombi ses yapıyor. Neden ses yapar? Hangi parça değişir falan filan. Bir abone olup traktör sesi geliyor. Dizel motor gibi taka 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 vuruyor. Bir abone olup beğeniyorsunuz. Ardından hızlıca videoya geçiyoruz. Hoş geldiniz. Evet abilerim, ablalarım, şimdi cihazımız, bilmiyorum size ses ne kadar geliyor fakat ama bak biraz daha yaklaşalım. Bak bu hani Mercedes'lere 2000 TDI koyuyorlar ya. Taka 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 vuruyor. Şu an o sesle karşı karşıyayız. Evinizde, iş yerinizde, dükkanınızda vesaire aynı bu şekilde bir ses ile derdiniz varsa eğer bu video tam size göre. Onu baştan söyleyelim. Hızlıca bir cihazı soyacağım. Soyduktan sonra tekrar buradayım, ayrılmayın. Ben soyarken siz abone olun. Takipleşelim, beğenleşelim. Sese bak. Bak. Oo, şimdi hızlıca yakınlaşıyoruz. Şimdi siz oradan sesin tam hangi noktadan geldiğini duyamıyor olabilirsiniz. Doğal. Şimdi bak yaklaşıyorum şöyle hızlıca. Tabii şu an dinleyerek, hani siz de evinizdeki cihazı bir şekilde soyup dinleyerek ulaşabilirsiniz. Tabii ki Akif neyi önermiyoruz?
Kendimiz yapmıyoruz.
Kesinlikle kendiniz yapmıyorsunuz. Bak şimdi ucuyla yaklaş Akif. Bak. Cihazı susturmak zorunda kaldım. Çünkü hala video kalitesi ve kamera vesaire olarak daha böyle bir adım atmış olmadığımız için beni net duymanızı istedim. Şarteli falan kapattım. Şimdi bunun bir çözümü yok. Fakat ikinciye geliyorum şimdi. Sorunun asıl nedenine geçmeden önce bizim bu cihazdaki problemimiz fan. O hani belli başlı bir zaten problemimiz. Fakat usta benim fanım ses yapmıyor, başka ne ses yapabilir? Yaklaşalım abi şöyle. Şunu da yapalım.
Flash açar mısın? Şimdi bak. Pompa düzgün dönmediği için taka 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 ses yapabilir. Bu aklınızda bulunsun. Bu bir. Fan 2. Genelde fandan ses yapar. Üçüncü olarak bak şu tam şu arkadaki plakalı eşanjör. Bak şu. Zaten bu tarz videoları izliyorsanız bu arızadan haberiniz var. Yani bu plakalı eşanjörden haberiniz var demektir. Eğer ki plaka eşanjörün içine çok fazla tortu ve pislik girerse yine ses yapar. Dördüncü bir neden, bunun arkasında da 3 yollu motor grubu. Motor itip kalkmasında problem olursa, yani işte içindeki yağ gitmiş, içindeki bilye, yani ne sayarsan artık yine ses yapar.
Su gidip paslandıysa.
Tabi yani ne sayarsan yine ses yapar. Ana madde olarak 4. Önce fan. %90 fan oluyor. Peşine pompa, peşine 3 yollu motor, peşine plaka eşanjör bir nebze de olsa. Bunların dışında ses yapar mı? Valla yapabilir. Bizim başımıza daha denk gelmedi. Denk gelince söyleyeceğiz. Şimdi cihazımızın fanını güzelce sökeceğiz. Yenisini takacağız. Peki ECA için konuşuyorum. Bu fanın fiyatı ve değişim fiyatı nedir? Fanın fiyatı. Yine söylediğim gibi yerine, semtine, ilçesine, eline vesaire bağlı olmak üzere 250 ile 300 TL arasındadır. Bunun da bir 200 lira gibi bir işçiliği mevcuttur. Yani bir fan değişimi 500 lira. Peki Samet Usta ses yapsın, ben fanı değiştirmem. Ne olur? Fazla yakıt yaktırırsın. Faturan 300 gelecekse 400 olur, 500 olur. Niye? Zaten düzgün çalışmıyor. Yani zaten biliyorsunuz fan kötü havayı dışarı atmaya yaradığı için kötü havayı dışarı doğru şekilde, doğru zamanda atamazsa araba gibi düşün. Yani birinci viteste gidiyorsun ama 50 hızla gidiyormuşsun gibi düşün. Cihazı zorlarsın. Zorladıkça ne olacak? Gaz yiyecek, habire elektrik çekecek, problem olacak. Ama yine öyle kalsın diyorsan ve hala yengem buna laf etmiyorsa sıkıntı yok, öyle kalsın. Ha ileride komple dağıtır böyle tak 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 oynamaya başlar, o da ayrı bir mesele. Fanımızı hemen bir yerleştirelim. Şimdi fanımızı aldık geldik. Öncelikli işlem eski fanı sökmemiz lazım. Gelelim abi. Bakın tekrar uyarıyoruz. Bu işleri kendi kafanıza göre aman ben yaparım, aman ben ederim, sayın abilerim, ablalarım. Kesinlikle böyle bir işe girişmeyin lütfen. Çünkü sen bunu yapayım derken hortumu bir çekiyorsun, paf, arkadaki prosestatı patlatıyorsun. Kabloyu bir çekiyorsun, kabloyu yakıyorsun. Lütfen gerçekten kendi başınıza iş yapmayın. Tekrar uyarıyorum, yapmayın. Bilgi sahibi olun yeter. Çünkü bir başka adam senin evine ses yapıyor niyetiyle gelip hem pompa hem fanı değiştirirse 1000 lira kitler. Ha bak buradaki masraf ne? 500 lira. Bunu bilmeniz için video yapıyoruz. Bunu her videomda bastıra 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 anlatıyorum. Şimdi yaklaşalım.
Abi kibarca bak. Limon sıkar gibi bak. Yavaşça söküyorsun. Yavaşça, hafif. Acele etmeyin burada. Ama o kadar da falan yapmayın. Yavaşça söküyorsunuz. Hiçbir yere zarar vermeden. Söktük fanımızı. Vidalarımızı alıyoruz. Ve bir de bak, şarteli düşürme. Şarteli düşürmeyi kesinlikle unutmayın. 220 vuruyor.
Az vurmuyor.
Şamar olanla dönersin vallahi. Eskisini aldık. Conta gitmiş. Bak. Zaten bunun pili bitmiş. Artık ömrü dolmuş. Ya bunu da öyle bir poşetliyorlar ki yemin ederim. Sanki şey.
Hazine.
Altın kasasında şey. Fanımızı aldık. Ek parçamızı geçiriyoruz. Bakın şurada bir contamız var. Yukarısı çok önemli değil. Fakat şu conta önemli. Tekrar yerine yerleştiriyoruz. Yukarısı dediğim gibi çok aman aman bir özellik taşımıyor. Bu conta çıkmadan tekrar yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi bak unutmayın. İkinci bir unutmayacağınız şey fan halkası. Eğer bunu takmazsan ne olur abi? Burada har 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 yanıyor ya. O sıkıntı olur.
Odun sobası ya da şömine tarzı sesini seviyorsanız boğazı takmamanız gerekiyor.
Vidaları söktük. Tekrar takıyoruz. Yani nasıl söktüysen öyle takacaksın. Kabloları, renkleri karıştırmıyorsunuz. Proses karttan gelen gideni karıştırmıyorsunuz. Böylelikle işlem tamamlanmış oluyor. Şimdi hep beraber duyalım sesini, ne var ne yok. Daha demin sesi hatırlıyorsunuz. Hatırlamayanlar biraz başa sardırıp izlerse sevinirim. O kadar edit becerim yok çünkü. Hani Mona Lisa gibi. Böyle hani ulaşılamaz bir şey gibi ses budur. Ses gerçekten budur. Şartları kapatıyorum. Videonun sonuna geldik. Olayı çözdük. Olayı çözümledik. Gerçi her zaman bunu yapıyoruz. Yapmasak zaten burada olmayız. Bir ikinci, bu tarz üslubumu, yani makarayla karışık öğretici üslubumu beğenmeyen abilerimiz varmış. Canınız sağ olsun, izlemeyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Bir başka videoda, bir başka çözüm ürettiğimiz bir videoda görüşürüz. Kumral Teknik, iyi günler diler.